Diyorum ki burası Eko TV mesela. Diyorum evet. şişti. Yani personel olarak diyorum ki yeni yani mevcut bir personel emekli olunca yerine yenisini alma Hı. ama doktor, hemşire, asker, polis, öğrenleri istediğin kadar al. Eğitim, güvenlik, sağlık. Devletin bel kemiği bunlardır. Liberal bir ekonomide devlet ekonomi, sağlık ve güvenliğini sağlar. Burada istediği kadar personel alır. Diğer yerlerde teknolojik gelişmelere göre sevgili Yasin değişim olur. Mesela Dağları büyük şehirlerde gerek olmadığını görüyoruz. Hepimizin mahallesinde muhtar var. Ama ben e devletten yapıyorum. Hep Anadolu'da lazım. Çünkü Anadolu'da çok yaşlı insanlar var. Köyler, kasabalar. Oraya getirip götürme işlerini de yapıyorlar. Hakikaten hmm. mesela bir, bunu kendi ailelerimizden de biliyoruz. Benim dediğim şey yani memurlar emekli olduğu zaman e, belli az önce saydığım branşlar dışında yenisi alınmasın. İhtiyaca göre alınsın ve küçültülsün. Biz 20 sene önce AK Parti geldiğinde 67 milyonduk nüfusumuz. 3 milyona yakın memur vardı. 2 milyon 800 bin. Şu an 4 milyon 800 bin. Bence bu mesela 3 milyon 800 binle de 3,5 milyonla da idare edilebilir. Şu zamla da ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben Filiz Hanım'a katılıyorum. Filiz Hanım çok değerli bir iyi bir ekonomist. Doğru. Şimdi öyle bir durumdayız ki Yasin. Yarına da yazdığım için söylüyorum. Ekonomiden herkesin haklı olduğu bir durum. Yani evet Merkez Bankası rezervleri iyi ekonomi hala yüksek, şey enflasyon hala yüksek. Mesela 2023-24 döneminde gıda enflasyonu yüzde 2024-25 60. Ama şu an enflasyon 30 35-34'lerde. Ama gıda enflasyonu 60'larda. Şey, dolayısıyla faizler çok yüksek. Yani onu da söyleyelim hala. Memurların durumu da şöyle yani. Bir, bir memuru tek başına göre almak lazım. Mesela ben de bazen hesap yaparken Anadolu'da bir karı koca memur polis askerse, öğretmense idare eder diyoruz ama büyük şehirlerde tek başına çalışıyorsa onları evde ya, ya. ya. yani ödenek mi bir veya barınma ihtiyaçları karşılanarak şöyle eğer parasal olarak imkanlar bu bu limitte ise ki bence yani bugün bir polisin yani 90 bin lira bir öğretmenin 80-90 bin lira maaş alması gerekir ama bu yapılamıyorsa normal bu şartlar üzerinden gidilecekse dediğin gibi büyük şehirlerde kira yardımı olur konut olur Avrupa'da gördüğünüz gibi gıda da olur veya belli ki aslında bir yaşamak ucuz. artık bayağı risk barındırıyor. Bak Anadolu'da karakoloji yapmayan bir açısından. Biz bunu hani Karadeniz, için Anadolu'da kolay ama büyük şehirlerde ki artık yani mesela Giresun merkezde, Erzurum merkezde, Aydın merkezde, Kırıkkale merkezde artık göre çok ucuz değil. Yani dolayısıyla burada bir düzenleme yapılması lazım. Bunu da çok söyleyeyim. Ama bir şey daha söyleyeyim buradan. Hazır memur demişken bu 6,5 milyonun içinde memur emeklileri de var. Bir de normal emekliler var. O emeklilerin de şu an durumu en kötü olan Yasin emekli emekliler. Yani emekliler şu an kan atlıyor. Yani hayat hakikaten çok pahalı. Bunu söylemek lazım. Yani dürüst olmak lazım. Şu an emeklinin geçim şartları imkansıza geldi. Yani bir örnek vereyim bak. Polis bugün 70 bin lira maaş alıyor. Emekli bir polis, mesela ben kendi akrabalarımdan, dayımdan örnek veriyorum. 32 bin lira, 33 bin lira oldu bu Temmuz şeyiyle. Bu eskiden %30'du fark. 50-55 alırdı, 70'ti. Şimdi bu 30 yarı yarıya bile değil. Bu emeklerin durumunun acilen düzeltilmesi lazım. Yoksa bu insanlar yakında hani ne yapacaklar bilmiyorum. Yani bunu da söylemek lazım. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu, bu insanlarla ilgili kira yardımı olur, gıda yardımı olur, başka türlü yardımı olur, sosyal yardım olur. Daha da artırılması, mesela elektrik, doğalgaz yardımları zaten yapılıyor ama daha da artırılabilir. Özellikle emeklilere daha farklı olabilir. Yoksa bu insanların eden şu an bizi izleyenler de verecek durumları hiç iyi değil. Peki şimdi memur sayısına tekrar dönecek olursam eğer az olsaydı istenilen rakam ve verilir miydi? Şimdi ben Firuze Hanım'ın alanına girmeyeyim ama o kadar ki Hani o, o tartışmayı niye çetle bir yerli <laughs> yani o analiz var Yani az olsaydı istenilen sendikaların istediği var. daha da verilebilir durum aramış Türkiye'nin harcama bütçesi Yasin 400 milyar dolar. Bu bizim milli gelirimiz değil, harcama bütçemiz. Yani bakanlıklara dağıtılan para var ya, hı. devlet bir bütçe yapıyor. Sana 400 milyar dolar, 16 trilyon ediyor. Hı hı. Bunun bir kız önemli bir kısmı gelirlerden geliyor. Bir kısmını tamamlayamadığımız zaman cari açık veriyoruz. Cari açın bir kısmını da döviz cinsinden olursan işte turizmle kapatmaya çalışıyoruz diye olursa. Şimdi bu 400 milyarın 400 milyar dolar 16 trilyonun 3 trilyonu emeklilere gidiyor şu an. Bunun 1.8 trilyonundan memurlara gidiyor. Şimdi memurlar yarı yarı az olsa 900 milyar daha az olacak. Öyle düşün. Mesela 1 trilyon falan. O 1 trilyonu emekliye verebilirsin. Yani memur emeklisine de verebilirsin. Normal emekliye dağıtabilirsin. Ben demiyorum ki git yatırım yap. Ama bizde şu an hani hakikaten memur fazlalığı var bu cobaçip. memur Yani memurlar işin ama tasarruf sadece değil. Memurlar üzerinden yapılıyor ki Cem O zaman tasarruf memurlar onlarda yapılıyor. Bil. Memurlar yapmıyor ayağa Memurların bir günahı yok. Memur değil. Fazlalık var. Mesela muhtarı düşün. Muhtarlara her, her ay her yıl 200-300 milyar maaşı belki daha pardon 50-60 milyar TL civarında bir maaş ödeniyor. Bunların bir kısmını kesebilirsin gene sayıyı azaltabilirsin. Yani ben mevcut memuru kovun demiyorum. Mevcut memurlar emekli o yaşı gelip emekli olduğunda yerisine ihtiyaç varsa adam alınsın. Yoksa mesela artık vergi daireden online para yatırabiliyoruz. Orada sayı mesela Tarım ve Köy İşleri Bakanlıkları'na yapılar ürüyor. Burada daha fazla mesela sözleşme öğretmeni alınıyor. Öğretmen sayısını artırabilirsin. Daha fazla kadrolu öğretmeni alabilirsin. Yani dediğim şey yok. Mesela memurun bir günahı yok. Bu devletin politikası. Ben Türkiye'de memur sayısının 4 milyon 8 binin en az 1 milyon fazla olduğu altını çiziyorsun özellikle. Tabii zaten çok net yani bu şey ha del bunun sayı azaltılırsa savunma sanayini artırırsın. Memurun durumu da o kalan mesela diyelim 3 milyon memuru daha iyi maaş öderse o zaman ihtiyaca göre memuralım olursa daha isabetli olur. Ya yani fazlalık eder daha sağlıklı. Yani fazlalık olmadığı olduğu zaman ne oluyor? Hı hı. E, arpalığa dönüyor. Bir de arpalığa dönünce memurun bunda günahı yok. Şimdi diyelim devlet daireleri memur şeyler yani belgi daireleri, kooperatifler, tamu kadastrolar, bakan, bakanlıklar o Ankara'da çok bir sürü bina var gereksiz böyle hepsi işgali. Peki onları satman satılsa iyi olur yani Besim bu güveni hani saat gitsin yani hepsini. <laughs> Peki Sayın Ergümaz ee, siz ne dersiniz bu konuda? Katılır mısınız? Yasin Bey şöyle yani kamu tarafında hani memur fazlalığı yeterli, yeterli sıfırlı bir fizik çalışma olmadı açıkçası ama Şöyle söyleyeyim son dönemde Cem Bey gibi düşünenlerin sayısında bir artış var. Böyle düşünenlerin temel dilekçesi özellikle 2001 sonrası Türkiye'de atılan adımlara örnek verenler var. Değil yok. Bakın biraz önce dedim ki kamu tarafında özellikle enflasyonla mücadeleye yeterince destek olunamıyor. Dolayısıyla yeterince destek bulunamadığı zaman siz ücretlere baskı yaptınız. O zaman deniyor ki biz enflasyonla mücadelede ilimizi taşın altına koyuyoruz dar gelirli yoksul kesim. Peki kamu tasarruf tarafından, maliye politikası tarafından neden yeterli desteğimiz enflasyonla mücadele de göremiyoruz savunusu geliyor. Bu arada <laughs> da gidip bütçeye bakmanız lazım. Bütçe harcamalarında. Bütçe harcamalarında faiz harcamaları zaten çok güçlü bir. Faiz dışı yapısal harcamalara baktığınız zaman aslında yapılabilecek. Yani kamu tasarruf dışında tabii. işte otomobildir ya da şu olandır. Daha uygun otomobile binmek gibi. Bunlar dışında örneğin en yüksek harcamalar. Yani bakan bahsediyorsunuz değil mi? Evet. Evet. evet, evet o tarafta piyasa ikna <laughs> olabilmiş değil. Yani orada yeterince e, tasarruf olmadığını düşünüyor piyasa. Öyle bir eleştiri var. Ama onun dışında e, faiz harcamaları dışında bütçeye baktığımız zaman çok hareket edilebilecek bir alan yok. Orada zaten güçlü bir harcama da yok. Bakıyorsunuz peki nereden geliyor ağırlık olarak faiz dışı harcamalarda bütçe tarafında ana kalem nedir dediğinizde personel giderinin yüksek olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla her 2001'de Türkiye işte kamuda füçülmeye gitmişti. Bu çok e, yaramıştı. Bir de son dönemde Arjantin tarafında bir yayın başa gelmesi çok ciddi anlamda enflasyonla mücadelede başarı sağladı ve Milley'in anı tutunduğu yer neresi diye baktığınızda maliye politikası tarafında çok güçlü adımlar attılar. Ciddi anlamda bir e, küçülme ettiler ve bunun aslında enflasyonun etkisini de gördük. Şimdi bu Türkiye'de çok da artışılmaya başlandı. Acaba biz de mi küçülsek daha doğru olur mu? Tartışmalar var. Benim bu konuda bir fizikli tehditim olmadı. Yani küçülmek daha doğrudur, daha yanlıştır ama şurası ne? Mümkün mertebe kamuda bir israf varsa, tasarruf yapılabiliyorsa mümkün mertebe bu noktada sürekli ve sürdürülebilirse bu şunun için yapmak bile önemli. Kamuda toplumsal barışı, uzlaşıyı sağlama adına bu enflasyonla mücadele sırasında bir de bu anlamda bile toplumsal uzlaşıya çok katkı sağlayacak kanaatindeyim. Onun için bu konuda net şey söylemem de mümkün değil. Yani fazladır ya da Yani şu anki şartlar ve parametreleri baktığınız zaman herhangi bir modeli dünyada uygulanmış bir modelin Türkiye'ye uygulanabilmesi mümkün mü? Ya da Tabii modeli. ki şöyle yapmak lazım. Tabii ki verimlilik ölçü içinde. E, dolayısıyla bu o incelemek gerektiği kanaatini. Eğer gerçek anlamda bir bilimsizlik varsa bu verimsizlik sayıyla alakalı bir rekabet eksikliği varsa elbette buraya bakmak lazım. Mutlaka, vardır. Ama incelemek gerekir. Doğru adımlar atmak gerekir. Burada da diye düşünen. Ama eğer bir şeyler de yapılacaksa burada taşın altına herkesin elini yan topla Öyle hani gibi evet, e, evet. hem memurlarımız da sen de altını çizdin. Hani fazla oldu düşünüyorum ama bence etmek anlamında değil. Bir yönelik yoksa memurlar atılsın gibi bir kural sanıyor buradan. Burası bir ilgaca yönelik. Burası adımı yapılsın. Özel bir kurum değil mi? Burada Evet. Bazıda personel istihdam, istihdam edilmiyor. Bilmem. Diyacı'ya göre personel. Ne kadar kameraman lazım, editör lazımsa, moderatör ona göre alamıyor Fazla alınmıyor. Şimdi devlet, ben serbest piyasa ekonomisinden yanayım. İki şey söyleyeceğim. Birincisi, şu araç mevzu çok önemlidir. Yani bence şeklen önemli. Aslında Türkiye'de bütün kamu araçlarının hepsini satsak, bütün yani, gel araca hala bir lira Ben kendim merak ettiğim için soruyorum. O başka bir şey, TOG'un ile ilgili Herhalde üretim kapasitesi. Sosyal medyada da çok alakalı oldu. Ya da yerli araca binmiyor. Bana başlıyor. Bir yani ben daha mesele, mesele <laughs> otomobiller tercih ediliyor dedim. Yani bu da önemli bir mesele ama hani onun, onun da bir maliyeti var. Ben şunu söylüyorum. Şimdi Filiz Hanım'ın dediği şey önemli. Şimdi 100 milyon dolar bütün araçları satsak. Yani Cumhurbaşkanı'nın ve Hakan Fidan'ın araçları dahil koruma hepsini satsak Türkiye'de bütün memurların 100 milyon dolar ediyor. Yıllık masrafları, benzinleri dahil. Yani 4 milyar TL. Az para mı değil.